İş ve başarıdan herkese merhabalar. Neredeyiz? Muğla Köyceğiz'den sizlere sesleniyoruz. Efendim, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Sedat Bakımlı. üç dört yıldır bu iş sektördeyim. Severek yaptığım bir iş. İşimi de seviyorum. İnsanlara hizmet vermek de hoşuma gidiyor.
Sizden duyabilir miyiz? Ne gibi hizmetler veriyoruz?
Üst katta gördüğünüz gibi fitness salonumuz var. Ve tüm cihazlar birinci sınıf. Cihazlarda yok yoktur burada. Alt katımızda iki hamam var. Biri V I P, biri normal. Yüzme havuzumuz var. Aynı zamanda ders veriyoruz öğrencilerimize. Masaj odalarımız var, saunamız var, buhar odamız var. Ve hepsi hijyen, günlük temizlikler yapılır.
Peki ileriye dönük hedef ve hayalleriniz nelerdir?
E, Şube açmak tekrar. Yani bu işi daha da ileriye götürmek. Çünkü insanlara hizmet vermek gerçekten çok hoşuma gidiyor.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı tekrar teşekkürlerimi sunarım.
E, Ben de teşekkür ederim. E, Vermiş olduğunuz hizmetten dolayı çok çok teşekkür ediyorum.